Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz.
Bugün ya her gün demeyin.
Bence de olsun dedim bile.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ve abone olmayı unutmayın.
Ve
He. Beğenin.
yoksa bir de futbol oynayamazsın. Futboldan soğuturuz sizi.
Yoksa video çekmeyi bırakırım. Tamam, hadi başlıyoruz ya.
Futboldan soğuturuz sizi.
Bu sefer Beşiktaş Galatasaray yapıyoruz.
Hadi. Evet.
Bu sefer Beşiktaşlar yorum atsın, Galatasaraylar yine abone olsun. <laughs>
Evet, oynayalım.
Tamam, şimdi maça başla.
Başladık.
Dokuz görüntülenme, dört beğenme.
Dokuz görüntülenme.
Beş beğenme olmuş.
Bitti, başladı.
Sanki şimdi Yunanistan gibi, Amerika'sı gibi.
Maydanoz yönetimi hatta versin.
<laughs>
Yazık ya.
No.
Aşkım bu.
Durun.
Evet, hadi maç başlıyor arkadaşlar.
Maç başlıyor. Beğeni ve abone ve de yorum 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 yorum.
Abone olun ve bildirimleri açın.
Abone abone abone. Beğeni beğeni beğeni. Şu kardeşim yine yine yine. Başladı başladı başladı.
Evet, maç yapıyoruz. Evet, sağ sol sağ sol sağ sol.
Sağ sol.
<laughs> Güzel dağıldılar.
Beşiktaşlar da iyi oynuyor değil mi?
Beşiktaşlar çok iyi oynuyor ama ben adama yine kaydım.
Evet.
Ben ben kayarım.
Gerçek gerçek hayatta iki bir yendi değil mi?
üç bir değil mi? üç sıfır değil mi? Bir kere üç sıfır yenmedi mi?
Hayır. Ya ben hatırlamıyorum ama iki bir.
Bir kere beş sıfırdı. He, beş sıfırdı. He, beş sıfır.
Evet, bir kere beş sıfır yenmişti.
O nasıl yendiler ya?
Evet ama iyi oynadılar.
Hı? Ben hep kayarım bildiğiniz gibi. <laughs> Yine kayıyorum.
Evet. Ama Fenerbahçe de çok iyi oynuyordu.
Bu sefer bir maç yapalım. Geçen iki maç yapmıştık.
Evet.
Bugün.
Hatırlıyorsunuz.
Aa!
Aboneleriniz için, beğenileriniz için teşekkür ederiz.
Sen topun üstünden attın, bir şey oldu. Hayır.
Aa, offside.
Offside mi?
Evet.
Evet, offside.
Pek görünmemiştik. Şimdi biraz görünüyoruz.
Evet, televizyonundan çekil de.
Poki Poki'yi sevenler beğensin.
Ne oluyor de? Neden bu kadar yansıyor?
Bilmiyorum. İyi görüyor musunuz ama pek bilmiyorum.
Orta bölgeye gönderdi topu.
Dur dur. Benim startım bozuk.
Ben bastım öyle.
Dur oynayayım.
Evet arkadaşlar, şey yapıyoruz, kumanda değiştiriyoruz. O yüzden bir saniye.